Eylemsizlik veya atalet, bir cismin var olan hareket durumunu değiştirmemek için gösterdiği dirençtir. Yani bir cisim hareketsizse hareketsiz kalmaya, hareket halindeyse hareketini sürdürme eğilimi içindedir. Bu yüzden araçlarda güvenliğimizin korunabilmesi için koltuk baş yastığı ve emniyet kemeri kullanırız. Bu durum en iyi yumurta deneyi ile anlaşılabilir. Şekildeki eylemsizlik deneyinde plakayı çektiğinizde yumurta bir an için orijinal yerinde kalma eğiliminde olur. Çünkü kendi hareketsizliğini korumak ister. Bu eylemsizliktir. Ancak plaka altından çekildiğinde yumurtanın artık destekleyici bir yüzeyi olmadığı için yer çekiminin etkisiyle düşer. Bu deney, cisimlerin mevcut hareket durumlarını koruma eğilimlerini ve bu durumun değiştirilmesinin dışarıdan bir kuvvet gerektirdiğini gösterir. Plakanın ani hareketi, yumurtanın düşmesine neden olan dış kuvvettir. Benzer şekilde tabak, kaşık, çatal ile masa arasındaki örtünün, şişe ile paralar arasındaki kağıdın aniden çekilmesi veya üstü renkli kuru boyalar ile kaplı tenis raketine tenis topunun çarpması, eylemsizlik olayına verilebilecek örneklerdendir.